Bir coğrafya dersinde daha sizlerle birlikteyiz. Geçen dersimizi dikkatle takip eden arkadaşlar, dünyanın şekli ve buna bağlı olarak ortaya çıkan sonuçları incelediğimizi hatırlayacaklar. Bu sonuçlardan bir tanesinde paralel, bir diğerinde ise meridyen dediğimiz kavramlara kısaca değinmiştik. Bugünkü dersimizde ise paralel ve meridyenlerin ne olduğunu, genel özelliklerinin neler olduğunu daha ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Önce paralellerden bahsedeceğiz. Paralelleri kabaca şu şekilde tanımlayabiliriz. Ekvatora ve birbirlerine paralel olacak şekilde çizildiği varsayılan çizgiler. Paralelleri tanımlarken ekvatordan bahsettik. Ekvatorla ilgili bazı özellikler üzerinde durmamız gerekiyor. Ekvator neydi? Dünyanın tam ortasından geçtiği varsayılan çizgi. Ekvatorla ilgili bilmemiz gereken daha farklı özellikler de var. Mesela ekvator paralellerin başlangıcı olarak kabul edilir ve sıfır derece ile gösterilir. Dünyayı iki eşit yarım küreye ayırır. Ekvatorun kuzeyinde kalan bölüme kuzey yarımküre, güneyinde kalan bölüme ise güney yarımküre denir. Ekvator aynı zamanda en uzun paralel dairesi olma özelliğine de sahiptir. Yine dünyanın şeklinin sonuçlarında bahsetmiştik, hemen hatırlayacaksınız. Ekvator dünyanın en şişkin yerini dolandığı için en uzun paralel dairesi olma özelliğine sahiptir. Bunların yanında yine dünyanın şeklinden dolayı ekvator dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızının en fazla olduğu paralel dairesidir. Ekvatorla ilgili bilmemiz gereken diğer bir özellik, ekvator üzerindeki bütün noktalarda gece ve gündüz sürelerinin yıl boyunca eşit olmasıdır. Örneğin biz Türkiye'de yazın uzun gündüzler, kısa geceler, kış mevsiminde ise uzun geceler, kısa gündüzler yaşıyoruz. Ekvatorda ise böyle bir durum hiçbir zaman görülmüyor. Ekvatorda yıl boyunca on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanıyor. Ekvatorla ilgili bilmemiz gereken son özellik ise ekvatorun güneş ışınlarını her zaman büyük açıyla alması ve yıl içinde iki tarihte dik açıyla alıyor olması. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül günleri ekvatorun güneş ışınlarını dik açıyla aldığı tarihler. Bu tarihlerin diğer özelliklerinden konularımız ilerledikçe bahsedeceğiz. Şimdi gelelim paralellerin diğer özelliklerine. Paralelleri nasıl tanımladık? Hem ekvatora hem de birbirlerine paralel olacak şekilde çizilen daireler. Şekle baktığımız zaman paralellerin doğrultusunun doğu-batı yönlü olduğunu görüyoruz. Yani paraleller dünyayı doğu-batı yönünde saran, ekvatora paralel olacak şekilde geçtiği varsayılan çizgilerdir. Ekvator başlangıç paralelidir dedik ve ne yaptık? Ekvatoru sıfır derece ile gösterdik. Çünkü paralelleri birer derece aralıklarla çiziyoruz. bir derece paraleli, iki derece paraleli gibi. Aynı şey güney yarımküre için de geçerli. bir derece paraleli, iki derece paraleli. Ekvatorun kuzeyinde kalan, yani kuzey yarımkürede yer alan paralelleri kuzey paralelleri diyoruz. bir derece kuzey paraleli, iki derece kuzey paraleli gibi. E bu durumda ekvatorun güneyinde kalan paraleller de güney paralelleri olarak adlandırılacaklar. bir derece güney paraleli, iki derece güney paraleli şeklinde. İşte bu şekilde ekvatorun kuzeyinde doksan tane, ekvatorun güneyinde doksan tane olmak üzere toplam yüz seksen tane paralel dairesi var. doksanıncı paraleller aynı zamanda kutup noktaları olarak adlandırdığımız yerlerdir. doksan derece kuzey paraleli, kuzey kutup noktası, doksan derece güney paraleli ise güney kutup noktası olarak adlandırılır. Peki neden doksanıncı paraleller nokta olarak adlandırılıyorlar? Çünkü paralellerin uzunlukları ekvatordan uzaklaştıkça ne oluyor? Kısalıyor. O kadar kısalıyor ki doksanıncı paralellere geldiğimizde artık paralellerimiz nokta halini alıyorlar. Paralellerle ilgili bilmemiz gereken son bir özellik. Ard arda gelen her iki paralel arasındaki uzaklık. Ard arda gelen her iki paralel arasındaki uzaklık yüz on bir kilometredir. Bu ne demek? Sıfırıncı paralelle bir derece kuzey paraleli arasındaki uzaklık yüz on bir kilometre. Birinci paralelle ikinci paralel arasındaki uzaklık yüz on bir kilometre. altmış beşinci paralelle altmış altıncı paralel arasındaki uzaklık yüz on bir kilometre. Ard arda gelen her iki paralel arasındaki uzaklık yüz on bir kilometre olarak kabul edilmektedir. Şimdi paralellerle ilgili özellikleri pekiştirmemize yönelik bir takım örnekler çözeceğiz. Hem paralellere bakarak yarım kürelerin nasıl belirleneceğini hem de farklı paraleller üzerinde bulunan iki nokta arasındaki uzaklığın nasıl hesaplanacağını inceleyeceğiz.
Hemen örnek bir şekil çizelim. Mesela yirminci paralel üzerinde bulunan bir X noktamız olsun. Bir de otuzuncu paralel üzerinde bulunan Y noktamız olsun. Aynı hizada olmaları hesaplamaları yapmamızı ne yapacak? Kolaylaştıracak. Şimdi X ve Y noktalarının bulunduğu paralellerin hangi yarım kürede olduğunu bulmaya çalışalım. Şeklimizde gördüğünüz gibi noktaların bulunduğu paralel dairelerinin kuzeyde mi güneyde mi olduğu belirtilmemiş. Peki biz bunu nasıl bulacağız? Başlangıç paraleli olan ekvator dünyayı kuzey ve güney yarımküre olmak üzere iki yarımküreye ayırır dedik. Peki biz ekvatoru kaç dereceyle gösterdik? Sıfır dereceyle. O halde biz şeklimizde verilen paralellerin numaralarının artma veya azalma yönüne bakarak ekvatoru ne tarafa çizebileceğimize karar verebiliriz. Ekvator sıfır dereceyle gösterildiğine göre eğer otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi diye numaranın küçüldüğü yöne doğru gidersek sonunda varacağımız hangi paralel olacaktır? Tabii ki sıfırıncı paralel yani ekvator. O halde bu noktalar ekvatorun kuzeyinde kaldıklarına göre bize verilen paraleller ne olacaktır? Kuzey paralelleri. Demek ki hem X hem de Y noktası hangi yarımkürede olacak? Kuzey yarımkürede. Şimdi de X ile Y noktası arasındaki uzaklığı bulmaya çalışalım. X ile Y arasındaki uzaklığın kaç kilometre olduğunu bulmaya çalışalım. Biz paraleller arasındaki uzaklıkla ilgili dedik ki ard arda gelen her iki paralel arasındaki uzaklık yüz on bir kilometredir. Peki yirminci paralelden otuzuncu paralele kadar sadece bir aralığımız mı var? Tabii ki hayır. yirminci paralelden otuzuncu paralele kadar tam on aralığımız olacak. Demek ki paraleller arasındaki uzaklığı hesaplarken önce verilen noktalar arasında kaç tane paralel olduğunu bulmamız gerekecek. Peki cevabımız on mu? Tabii ki hayır. Eğer bir paralel gitseydik yüz on bir kilometre geçmiş olacaktık. on paralel gittiğimize göre on tane yüz on bir kilometre geçmiş olacağız. Demek ki X ile Y noktaları arasındaki uzaklık ne kadar olacak? bin yüz on kilometre olacak. Buradan şöyle bir kural çıkartmamız gerekir. Eğer verilen noktaların ikisi de aynı yarım küredeyse uzaklığı hesaplamak için paralel numarası büyük olandan küçük olanı çıkartacağız. Çıkan değeri de yüz on bir kilometre ile çarpacağız. Peki verilen noktalardan biri kuzey, diğeri güney yarımkürede olursa ne yapacağız? Hemen bununla ilgili de bir örnek çözüm yapalım.
Şimdi eğer verilen noktaların biri kuzey, biri güney yarımkürede ise bu bize şekilde gösterilmek zorunda. Yani bu kez yarımküreyi tespit etmek zorunda değiliz. yirmi derece kuzey paraleli. Tabii ki ekvator nerede olacak? Daha güneyde. Bir güney paraleli çizmek için de ekvatorun da daha güneyine inmemiz gerekecek. Örneğin on derece güney paraleli. yirmi derece kuzey paraleli üzerindeki bir L noktasıyla on derece güney paraleli üzerindeki bir M noktası. L ile M arasındaki uzaklığın yaklaşık kaç kilometre olduğunu bulmaya çalışalım. Kullanacağımız değer yine ard arda gelen her iki paralel arasındaki uzaklığın yüz on bir kilometre olması. O halde biz yine L ile M arasında kaç tane paralel dairesi olduğunu bulmaya çalışacağız. Fakat bu kez şöyle bir farklılık var. yirmi derece kuzey paraleli ile ekvator arasında zaten yirmi tane paralelimiz var. Sıfırdan yirminci paralele çıkmak demek ne demek? yirmi tane paralel geçmek demek. E aynı şekilde sıfırla on derece güney paraleli arasında da on tane paralelimiz var. E bize ikisi arasındaki toplam fark sorulduğuna göre bu kez ne yapacağız? Paralelleri toplayacağız. Eğer ikisi de kuzey veya ikisi de güneyde olsaydı o zaman büyük olandan küçük olanı çıkartarak paralel farkını bulacaktık. Ama şekilde gördüğümüz gibi biri ekvatorun kuzeyinde, biri güneyinde olursa aradaki farkı bulmak için iki değeri ne yapıyoruz? Topluyoruz. Peki burada bırakıyor muyuz? Tabii ki hayır. Bu bulduğumuz paralel farkıydı. Şimdi bunun kaç kilometre ettiğini bulacağız. E bir paralel aralığı yüz on bir kilometre ise otuz paralel aralığı ne olacak? otuz tane yüz on bir kilometre olacak. Bu da neye denk gelecek? üç bin üç yüz otuz kilometreye denk gelecek. Umarım buraya kadar her şey anlaşılmıştır. Peki bize uzaklık verip de paralel numarası sorulabilir mi? Tabii ki sorulabilir. Biraz da onlarla ilgili örnek çözümler yapalım. Sonuçta biz ard arda gelen iki paralel arasının yüz on bir kilometre olduğunu biliyorsak uzaklığa bakarak kaç paralel geçeceğimizi de bulabiliriz. Mesela yirmi beş derece kuzey paraleli üzerinde bir P noktamız var. Bu paralelin bin yüz on kilometre güneyinde olan başka bir paralelde R noktası bulunuyor. Bu paralel hangi paralel olabilir?
Eğer sadece bir paralel geçmiş olsaydık yüz on bir kilometre ilerleyecektik. E, toplam bin yüz on kilometre ilerlediğimize göre acaba kaç tane paralel aralığı geçeceğiz? Bunu bulmak için ne yapacağız? bin yüz on kilometrenin içinde kaç tane yüz on bir kilometre, yani kaç tane paralel aralığı olduğunu bulacağız. bin yüz on kilometrenin içinde kaç tane yüz on bir kilometre olduğunu nasıl buluruz? bin yüz on kilometreyi yüz on bir kilometreye böleriz. Kaç paralel aralığımız varmış? on paralel aralığımız varmış. E biz yirmi beş derece kuzey paralelinden on tane güneye inersek, ki kuzey yarımkürede güneye inmemiz demek ne demek? Ekvatora yaklaşmamız demek. Sıfıra yaklaşacağımız için buradaki numarayı arttırmak değil azaltmak durumundayız. yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki şeklinde. E onu kısaca nasıl çözümleyeceğim? yirmi beşten on dereceyi çıkarttığımda ulaştığım yer neresi olacak? on beşinci paralel. Ve hala ekvatorun kuzeyinde olduğum için buna da ne diyeceğim? on beş derece kuzey paraleli. Paralel dairelerinin genel özellikleri bu şekilde. Paralellerden sonra meridyenlerle ilgili genel özelliklerimizi inceleyeceğiz. Hemen tahtamızdaki şeklimizi silelim ve meridyenlerin genel özelliklerinden bahsedelim. Paralel ve meridyenlerle ilgili genel özellikleri iyi bilmemizde fayda var. Çünkü biz bu kavramları coğrafi konum konusunda da ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Meridyenleri görmek için de yine bir şekil kullanalım. Bu çizgimiz neydi? Artık öğrendik. Zaten hiçbir şekilde unutmamamız gerekiyor. Pek çok konuda kullanacağımız bir kavram ekvator. Bunlara ne diyoruz? Kutup noktaları. Kuzeydeki ne olacak? Kuzey kutup noktası. Güneydeki ne olacak? Güney kutup noktası. Meridyenler kutup noktalarında başlayıp kutup noktalarında biten, yani dünyayı kuzey-güney yönünde sardığı varsayılan, dolayısıyla paralelleri dik kesecek şekilde uzanan yaylardır. Yaylar kelimesi dikkatimizi çekmiş olmalı. Çünkü paralelleri biz daireler olarak tanımladık. Ama meridyenler için yay kelimesini kullandık. Demek ki meridyenleri yarım daire olarak düşünmemiz gerekecek. Ekvator nasıl paralellerin başlangıcıysa, yani paralellerin nasıl bir başlangıcı varsa meridyenlerin de bir başlangıcı olmak durumunda. İngiltere'de Londra'daki Greenwich gözlemevinden geçtiği varsayılan meridyen İngiltere'deki Greenwich gözlemevinden geçtiği varsayılan meridyen başlangıç meridyeni olarak kabul edilir ve o da sıfır dereceyle gösterilir. Ekvator, kuzey ve güney yarımküre olmak üzere ayırmıştı dünyayı. Başlangıç meridyeni ise doğu yarımküre ve batı yarımküre olmak üzere ikiye ayıracak. Doğu yarımkürede kalanlara doğu meridyenleri diyeceğiz. Batı yarımkürede kalanlara ise batı meridyenleri diyeceğiz. Ve tıpkı paralellerde olduğu gibi başlangıç meridyenine yakın olanların numaraları küçük olacak. Başlangıç meridyeninden uzaklaştıkça meridyenlerin numaraları büyüyecek. Peki kaç tane meridyen var? Meridyenleri yaylar şeklinde saydığımıza göre başlangıç meridyeninin doğusunda yüz seksen, batısında yüz seksen olmak üzere toplam üç yüz altmış meridyen yayımız var. Bunu tıpkı bir basketbol topuna benzetebilirsiniz. Kuzeyden güneye doğru uzanan çizgiler ama yaylar şeklinde, yani yarım çemberler şeklinde. Bir noktadan başlıyorum, doğuya doğru gidiyorum yüz seksen tane, batıya doğru gidiyorum yüz seksen tane. Toplam ne olacak? üç yüz altmış tane yayımız veya yarım çemberimiz olacak. Şekilde gördüğünüz gibi meridyenlerin uzunlukları eşit. Neden? Çünkü hepsi aynı noktada başlayıp aynı noktada bitiyorlar. Kuzey kutup noktasında başlayıp kuzey, güney kutup noktasında bitiyorlar. Dolayısıyla meridyenlerin uzunlukları eşit. Ama önemli bir farklılığımız var. Aralarındaki uzaklık eşit değil. İki meridyen arasındaki uzaklığın en fazla olduğu yer ekvator ve bu uzaklık da yüz on bir kilometre. Peki her yerde mi yüz on bir? Hayır. Ekvatordan uzaklaştıkça, hatırlayacaksınız dünyanın şekli ve sonuçlarında, kutuplara yaklaştıkça meridyenler arasındaki mesafe ne olacak? Azalacak. Şimdi bu özelliğe yönelik birkaç örnek çözerek bunları pekiştireceğiz. Sonra da meridyenlerle ilgili son bir özelliğimiz var. Ona değineceğiz. Hemen bir örnek çözüm yapalım. on derece meridyeni ve yirmi derece meridyeni. Bu meridyenlerin ekvatorla kesiştiği noktalardan bir tanesi M noktası olsun, bir tanesi ise N noktası olsun. M ile N arasındaki uzaklığın ne kadar olduğunu bulacağız. Ama dilerseniz önce tıpkı paralellerde yaptığımız gibi bu meridyenler acaba doğu yarımkürede mi yoksa batı yarımkürede mi onu bulmaya çalışalım.
Biz bunların doğu yarımkürede mi batı yarımkürede mi olduğunu neye göre belirliyoruz? Başlangıç meridyenine göre. Peki başlangıç meridyeni kaç dereceyle gösterdik? sıfır dereceyle. O halde biz sıfır dereceyi acaba sayının büyüdüğü yöne doğru mu yerleştirmeliyiz yoksa küçüldüğü yöne doğru mu yerleştirmeliyiz? Ona karar vereceğiz. Tabii ki sıfır derece meridyenini yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi şeklinde sayının küçüldüğü yöne doğru ve en sona, en küçük değer olduğu için en sona yerleştireceğiz. Bu durumda bize verilen meridyenler başlangıç meridyeninin doğusunda kaldıkları için ne olacak? Doğu meridyenleri olacak. Şimdi de uzaklığı bulmaya çalışalım. Eğer bu noktalar ekvatorda değil de farklı bir meridyende olsaydı uzaklık hesaplama şansımız olmayacaktı. Çünkü meridyenler arasındaki uzaklık sabit değil. Kutuplara doğru ne olacak? Azalacak. Ama biz biliyoruz ki ekvator üzerinde her iki meridyen arasındaki uzaklık yüz on bir kilometre. Peki onuncu meridyenle yirminci meridyen arasında bir tane mi meridyen aralığı var? Tabii ki hayır. O halde yine ne yapacağız? yirminci doğu meridyeni ile onuncu doğu meridyeni arasında kaç tane meridyen aralığı olduğunu bulacağız. on meridyen aralığı ne demek? on tane yüz on bir kilometre demek. Bu da toplamda ne yapar? bin yüz on kilometre yapar. O halde ekvator üzerinde biri onuncu doğu, diğeri ise yirminci doğu meridyenin arası, meridyeni üzerinde bulunan M ve N noktaları arasındaki uzaklığımız ne kadar olacakmış? bin yüz on kilometre olacakmış. Paralellerde nasıl farklı olurlarsa, yani biri kuzeyde biri güneyde olursa nasıl çözüm yapacağımızı incelemiştik. Meridyenlerde de benzer bir örnek çizeceğiz, çözeceğiz. Yani bize verilen meridyenlerden bir tanesi başlangıç meridyeninin doğusunda, diğeri başlangıç meridyeninin batısında olursa uzaklığı nasıl hesaplayacağımızı göreceğiz. Bu kez yine başlangıç meridyeni belirtilmek zorunda. Çünkü belirtilmezse birinin doğu, birinin batıda olduğunu görme şansımız olmaz. Yine ekvatoru göstermek zorundayım. Çünkü ben meridyenler arasındaki uzaklığı sadece ekvatorda hesaplayabiliyorum. Bir S noktamız olsun, bir de Ş noktamız. Aralarındaki uzaklığı bulmaya çalışalım. Şimdi ben yine ard arda gelen iki meridyen arasındaki yüz on bir kilometrelik uzaklığı kullanacağım. Peki S noktası ile Ş noktası arasında kaç tane meridyen aralığı var? Bakıyorum S noktası başlangıç meridyeninin on derece batısında.
Yani burada bir on meridyen aralığımız olacak. Ş noktası başlangıç meridyenin yirmi derece doğusunda. O halde buradan buraya da yirmi meridyen aralığımız olacak. E biz toplamı bulmaya çalıştığımıza göre meridyenlerden bir tanesi doğuda, diğeri batıda ise toplama yapmak durumundayız. Cevap otuz mu? Tabii ki hayır. Bu ne demek? Aralarında otuz tane yüz on bir kilometre var demek. O halde hemen meridyen farkımızla yüz on bir kilometreyi çarpıyoruz. Demek ki S ve Ş noktaları arasındaki uzaklık ne kadar olacak? üç bin üç yüz otuz kilometre olacak. Peki bize uzaklığı verip de meridyeni sorarsa ne yapacağız? Paralellerde çözdüğümüz örneklerin benzerlerini ne yapıyoruz şimdi? Meridyenleri uyguluyoruz. Meridyenlerle ilgili örnek sorularımızı uyguluyoruz. Mesela yirmi derece batı meridyeni ile ekvatorun kesiştiği noktada bulunan bir T merkezi. T merkezinden batıya doğru iki bin iki yüz yirmi kilometre gittiğimizde R noktasına ulaşıyoruz. O halde R noktasının bulunduğu meridyen hangisi olacak? Meridyenler arasındaki, tabi ekvatorda olmak şartıyla, meridyenler arasındaki yüz on bir kilometrelik mesafeden yola çıkacağız. Ne yapacağız? Acaba bu iki bin iki yüz yirmi kilometreye ulaşmak için kaç tane yüz on bir kilometreyi kullanmış olabiliriz? Kaç tane yüz on bir kilometre geçmiş olabiliriz? Yani aslında ne yapıyoruz? iki bin iki yüz yirmi kilometre içinde kaç tane yüz on bir kilometre olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Buradan ne çıkacak? yirmi. Bitti mi? Hayır. Biz neyi bulduk? Aralarında yirmi meridyen olduğunu. Peki şimdi yirmiyi yirmiden çıkartacak mıyım yoksa yirmiyi ekleyecek miyim? Bana verilen T noktası nerede? yirminci batı meridyeni üzerinde. Bunun batıda olması ne demek? Başlangıç meridyeninin, yani sıfırıncı meridyenin batısında olması demek. Peki ben daha da batıda olacağıma göre, yani sıfırdan iyice uzaklaşacağıma göre meridyenin numarası ne olacak? Büyüyecek. O halde ne yapacağım? yirmi ile verilen meridyenin numarası, aradaki farkı toplayacağım.
Demek ki R noktasının bulunduğu meridyen hangisi olacak? kırkıncı meridyen. Peki batı mı doğu mu? Tabii ki sıfırın daha da batısına gittiğimize göre bulacağımız noktanın meridyeni kırk derece batı meridyeni olacak. Evet, meridyenlerle ilgili bahsedeceğimiz son özellik şu. Her iki meridyen arasında dört dakikalık zaman farkı vardır. Bununla ilgili örnek çözümlerimizi soru çözümü yaptığımız dersimizde inceleyeceğiz. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.